Merhaba arkadaşlar, ben İlker. Nitelikli incelemeden kendini alamayanlar için bir kez daha ekranlarınızın başındayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda ne olacak? Bu videoda Khontkar'ın Şapşal adlı disi üzerine konuşacağım. Disine tepki vereceğim. İlk defa dinliyorum. Yani aşırı merak ettim ben. Sansar'la en sonunda olayın buraya varacağı belliydi açıkçası. Bakalım nasıl olmuş, dediğim gibi merak ediyorum. Belki Sansar'ınkine de bakarım sonra, bilmiyorum ama önce şunu söyleyeceğim. Hiç kimsenin fanı ya da hater'ı değilim. Bunu her defasında söylüyorum. Bir kez daha söyleyeyim sizin için. Çünkü her defasında söylememe rağmen hiçbir şekilde hiçbir defasında anlaşıldığını görmedim. Yani ben otuzlu yaşlarımdayım ve yıllardır rap dinliyorum. Sansar'ı da o eski zamanlarından beri bilirim yani. Sansar bence kendini yenileyemedi. Kendini yenileyemediğini ya farkına varacak, kendini yenileyecek ya da kendini yenilemediğini, yenileyemediğini kabul edecek. Ama Sansar bu ikisini de yapmıyor arkadaşlar. O yüzden böyle bir salça olma, bir sataşma muhabbetleri dönüyor aralarında. Tabi burada sadece Sansar'a laf etmiyorum. Hani Sansar laf ettiği için Khontkar da laf ediyor tabii ki. Öyle bir mevzu dönüyor aralarında ama bu işi nasıl yaptıkları önemli. Nitelik önemli yani. Velhasıl kelam. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Dilerseniz vakit kaybetmeden şarkıya geçelim.
Neden acaba?
Diyorsanız eğer altyapının birazcık
Hah, buldum.
S. Khontkar.
Yo, Saber, stab this shit out, man.
Sonda konuşacağım, başta değil. Believe that shit. Naber lan yarrak?
He?
Senin yaptığın rapler ancak iki bin beşte çalacak.
Oraya git.
Müzikten bir sik anlamayan sala T V hostu soracak.
Hmm.
Burada bir e, yani Türkiye'de zaten genel olarak alternatif müzik yapmak çok çok zor.
Ha. Hadi ya.
E, eskiden hani bir dönem böyle işte rock müziğin parlak dönemleri
Evet, Khontkar'ın Twitch yayınlarını izlediyseniz orada hep birlikte yani Server Uraz, Sansar vesaire, yanlış hatırlamıyorsam Server Uraz da vardı. Konuk olduğu bir program vardı. Oradaki muhabbeti eleştiriyordu Khontkar. Yani bulursam ekranlarınıza getireceğim onu. Onunla başlamış muhabbete. Kıyak yani. Şimdiden benim duyduğumsa Şam'a attığı dise benzer havada bir diss olacağı. Burada bu arada Şam'a attığı disi de çok küçümsediler falan filan. Punch çok şu yok bu yok ama hani bu eski kafalılığı anlamıyorum arkadaşlar. Hani gençler artık boomerlaşmaya başladı. Yani, yani bakıyorsun böyle fanlara, gencecik insanlar ama boomer kafasında hepsi. Neyse, muhabbet o değil. Şam'a attığı diss de kıyaktı bence Khontkar'ın. O havada bir şey göreceğiz ama bakalım nasıl olmuş. Yine storytelling olacak muhtemelen. Devam.
oldu kesinlikle. Hem e, gruplar hem kişiler hem güzel paralar kazandılar hem takdir gördüler.
Ha.
Fakat e, rap müziği her zaman çok daha underground, çok daha e, böyle bir nasıl anlatayım bir komünitenin içinde ve bir türlü böyle bir yani böyle bir tam bir çıkış yakalayamadı gibi hissediyorum ben mesela.
Allah. Aç yani. Aç.
Çünkü dünya e, standartlarına baktığımız zaman biraz sanki geriden gidiyor.
Ay. Yeah. E Sansiler dünya standartında değil amına koyayım.
Beni tek e, merak ettiren e, ve neden acaba böyle diye onlara da e, yönelteceğim soru altyapılarda sanki bir sıkıntı var gibi geldi bana.
Ne o? Ha siktir amına koyayım.
E, o da şey
Evet, çok iyi. Adam yine dalga geçmeye devam ediyor. Tabii Khontkar'ı biliyorsunuz. Hani Khontkar'a bulaştığınız zaman arkadaşlar, eğer siz ona malzeme verirseniz o affetmez yani. Dalgaya gırgıra devam edecek. Zaten şöyle bir şey var, farkındaysanız Khontkar işin gırgırındayken Sansi birazcık ileri biniyor. Ben Sansi'nin birazcık böyle nevrotik kişiliği olduğunu düşünüyorum. Belki de yoktur, bilmiyorum. Sadece dışarıdan yansıttığı o. Çok fazla öfkeleniyor her şeye. Adam orada gırgırında dalgasındayken mevzuya biraz sinirli yaklaşıyor. E Khontkar da bunu gördükçe tabii ki de kaşımaya devam ediyor yani.
Hani mutlaka duymadığım çok iyileri de vardır ama genel anlamda özellikle canlı performanslarda falan altyapılar biraz e, yetersiz kalıyor gibi.
Var benimkiler amına koyayım.
Bu teknik bir problem mi?
Altyapılar biraz şey ya.
Nedir sorun oradaki?
Ne tarz bir iş yapmak istediğinize bağlı. Yani liriklere ön plana çıkartan bir iş yapmak istiyorsanız eğer altyapının birazcık minimal ve basit olması gerekiyor zaten.
Ne tarz iş? Hı?
Yani e, onun dışında canlı enstrümanlarla falan da sahneler yapılıyor.
Vay amına koyayım ya.
Ahmağın verdiği cevaba bak, müziği tutup minimal sözler anlaşılsın diye.
Yapma ya.
O zaman Logic can recall rap yapmıyor değil mi ma? Demedik mi kumpirsiniz bizse işin piri lan. Rezil ettiniz kendinizi yıllardır ağlarsın. Bir K vermişler kuzuma label'dan o ne yapsın?
Ne yapsın?
Business'e yok öyle dımdızlak kalırsın. İki şarkı kaydedip Twitter'a yazarsın. Ben Sago değilim kon sokaklarla anılır.
Çakar.
Ben Sago değilim her dalgayı da çalarım.
Believe that shit.
Ben Sago değilim yeminle gırtlağını alırım. Ben sen değilim S S sertifikaya katılayım.
Believe that.
Ya ben sevdim. Şöyle sevdim arkadaşlar, yani Khontkar'ın o gırgır havasını ben seviyorum. Tabii şimdi sözleri şöyledir böyledir bilmem nedir diye elli bin tane yorum gelecek ama insanların nereden vuracağını bilmemesi durumu var artık. Yani saçından, başından, tipinden, şeklinden, şuyundan, buyundan vuruyorlar. Adam o kadar şey yapmış, yazmış, etmiş. elli bin tane şey dönüyor, muhabbet dönüyor ki ben bunları söylüyorum diye bana da Khontkar'ın avukatı işte sana da iş mi verecek, yok bilmem ne gibi saçma sapan yorumlar geliyor. Görüyorum onları da, her ne kadar sayısı az da olsa böyle düşünen tipler var oğlum. Yani benim Khontkar'la ilgili bir şeyim yok arkadaşlar. Bana iş verip vermemesiyle alakalı bir durum yok. Ben zaten müzisyen değilim, anladın mı? Ben şairim. Bir yayıncılık yapmadığına göre Khontkar'da, yani Khontkar'ın bana bir şey yapabilmesi için yayıncılık yapıyor olması lazım. Neyse, gırgıra devam yani. Adam dalgasına bakıyor.
iki bin yedide yirmi beş kaydı yıllığı. Nasıl bayılayım oraya para?
Nasıl?
Street Life X Finance benim olay. Mordun taktım böcekler nasıl takla atar. Harcadığım paralar ziyan zarar. Polis seni değil beni arar. Küçük gangster seni. Yiyordun şapla İzmir'de duman yaktan rap business zamanı değil mi?
Söyle.
Küçük solucan seni. Kendi mahalleni bile represent edemezsin değil mi?
Söyle.
Yalandın Kadıköy'de, yamlandın Karaköy'e. Yarandın Bakırköy'e, bilmiyorum da kaç kere oldun köle. Sahiben benim şaşırdın mı bebek, giydim altı etek. Rahatsız mı oldun he seni homofobik şebek.
Evet, kıyak, homofobi. Yani artık biliyorsunuz arkadaşlar, iki bin yirmi iki yılında bile hala homofobi muhabbetinin dönmesi çok acayip geliyor. Tamam, böyle rapçiler sert tipler, bakıyorsun böyle işte sert muhabbetler dönüyor rap müzikte. Bu sadece Türkiye'de değil, dünyada böyle ama hani dünyada homofobik olup da böyle bir aşağılama, normalde rap müziğin dışında bir aşağılama görmüyorsun ama bizde o var. Bizde şarkı sözü işte verse'lerin dışında da bu homofobiyi görüyorsun. Sadece buradan vurmaya çalışıyorlar. Khontkar'a da öyle, nonoş, godoş, şu bu. Hani sanki bunun çok önemi varmış gibi. Sanki bir nonoş iyi müzik yapamazmış gibi. Tarihte ne kadar Nonoş'un ne kadar iyi işler yaptığının farkında değil bu insanlar herhalde. Bu eşcinsellikle şunla bununla alakalı şeyler değil. Saçının rengiyle alakalı şeyler değil. Yetenekliysen yeteneğini göstereceksin bununla alakalı. O yüzden Khontkar'a bu tip saçma sapan şeylerle gelince adam da bununla dalga geçiyor yani.
Paylaşıyorlar eski fotolarımı falan, oğlum ben boynuzda değildim de sikmeyeyim kulağını. Diyor sesini sik siktimin malı minik bamyası da daha bilmiyor önündekini nasıl kullanacağını. Sansıcı malzeme oldun kankinin sikini alacaksın diye. Benim için dert değil sizin olayınıza karışmam bile. Kafayı yeri kimi geçen Kerim canlıyım diye. Yapma bana zolma, katıl bize. Kasım kasım.
Bir de böyle saçma bir muhabbet var. Khontkar'la Kerimcan'ı gördüler diye Khontkar'ı hemen eleştirdiler. Khontkar'a elli bin tane laf ettiler. Sanki Kerimcan çok berbat bir isimmiş gibi. Yani Kerimcan da homofobiye maruz kalan bir isim. Yani Kerimcan cinsel yönelimi yahut davranışları yüzünden iyi bir şeyler ortaya koyamazmış gibi davranılıyor. Khontkar da bunu söylüyor işte. elli bin tane şey söylediler adama da. Gayet de kıyak olmuş yani bence. Sadece insanların önyargısı. Bizde o önyargıyı yıkmak asırlar sürebiliyor yani, anladın mı? Açıkçası benim ben de Khontkar'a karşı önyargılıydım ama Altın Diş dişini dinledikten sonra ve aynı zamanda hayat hikayesini öğrendikten sonra geldiğim yerden öyle öyle ısınmaya başladım ve dinledim. Öyle anlamaya başladım. Hani bu çabayı göstermiyoruz. Biz bunun yerine ön yargıyla saldırmaya devam ediyoruz. Neyse bakalım sözlere. Ahmak'ın verdiği cevaba bak. Müziği tuttuk minimal sözler anlaşılsın diye ha diye dalga geçiyor herif yani. O zaman Logic, Kendrick, Cole rap yapmıyor değil mi mal? Evet, piyasayı bilmemekle eleştirmesinin sebebi bu. Şimdi Khontkar neden eğitimli olmasından ya da dil bildiğinden sürekli bahsediyor? Çünkü rap global müzik. Sen Almanya'da bu işin doğduğunu, Türk, Türkçe rap'in Almanya'da doğduğunu biliyorsun ama bu Amerika'da doğdu. Dolayısıyla bunun aslı İngilizcedir. İngilizce bilmeden ve İngilizce kaynaklara bakmadan yahut İngilizce işleri takip etmeden, bu işin yapıldığı coğrafyayı takip etmeden bunu bilemezsin. Khontkar da bunu söylüyor. Bizde abi adam geliyor üç beş tane rap rapçi biliyor. İşte rapten başka, o verse'lerden başka beslendiği bir şey yok. Bakıyor kafiye var mı var. Kendisince anlamlı bir şeyler var mı var. Tamam o zaman bu en iyisi, yapıştır. Dünyada neler olup bittiğinden haberi yok. Müzikten haberi yok. Anlamıyor. Sadece oturduğu yerden böyle çok basit bir şekilde laf atması kolayına geldiği için ona kafa yoruyor. Yani kendi bilgi birikim, bir avuç bilgi ve birikimiyle hareket ettiğinin farkında bile değil yani. Burada fanlar için özellikle konuşuyorum. Rezil ettiniz kendinizi, yıllardır ağlarsın. Bir K vermişler kuzuma, label'dan o ne yapsın?
Business zeka yok, öyle dımdızlak kalırsın. Yani birazcık da buna bağlı. Yani rapçilerin parasızlık, maddi sıkıntı çekmesini business zeka olmamasına bağlıyor. Yani her rapçi acı içinde sürekli böyle sefalet çeken biri olmak zorunda değil. Sen bir şekilde sonuçta bu piyasaysa ve buradan kazanç elde edebileceksen yoluna bakacaksın tabii ki. Yani bizde şu var, hala bu aşılmadı. Sanatçı, yazar, şair için de geçerli bu. Aç kalsın abi, kendi işine gücüne baksın ama aç kalsın, paraya pula bulaşmasın diye bakılıyor. Halbuki niye arkadaşım, işini iyi yapan insan parasını da kazansın, gezsin tozsun da ya. Bu insanların para kazanmasında yahut kliplerinde para göstermesinde bir sakınca yok. Buna niye bu kadar takılıyorsunuz? Sanki siz para kazansanız, siz o sefaletten çıksanız başka türlü davranacaksınız. İlk şarkı kaydedip Twitter'a yazarsın. Ben Sago değilim, Kont sokaklarla anılır. Ben Sago değilim, her dalgayı da çalarım. Evet, Sago ile Kont karşılaştırması, kıyası da zaten yanlış arkadaşlar. Çünkü ikisi de farklı kulvarda isimler. Buradan bir yere varamazsınız. Ben Sago değilim, yeminle gırtlağını alırım. Ben sen değilim. Modern Talk, tüm böcekler nasıl takla atar. Harcadığım paralar ziyan zarar. Polis seni değil beni arar. Küçük solucan seni kendi mahalleni bile reprezent edemezsin değil mi? Yani kendi mahalleni bile temsil edemezsin. Kadıköy'de yamandın Karaköy'e, yarandın Bakırköy'e, bilmiyorum daha kaç kere oldun köle. Sahiben benim, şaşırdım mı bebek, giydim alta etek, rahatsız mı oldun he seni homofobik şebek. Çok kıyak laflar. Adama söz yazmasını bilmiyor, şunu bilmiyor, bunu bilmiyor diyorsunuz ama bir farkındalığı olan M C, khontkar. Çoğu rapçide bu farkındalık yok. Paylaşıyorlar eski fotolarımı falan. Oğlum ben boynuzda değilim, mim kulağına. Diyor sesin imin malı. Minik bamyası da daha bilmiyor önündekini nasıl <laughs> kullanacağını. Sansıcı malzeme olduğun kankini alacaksın. Sansar fazla kaptırdı kendini bu muhabbetlere. Tabi bu benim fikrim. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Benim için dert değil sizin olayınıza karışmam bile. Kafayı yedi kimi geçen Kerimcan'layım diye. Yapma bağnaz olma, katıl bize. Evet, bağnazlık bu ülkenin belası arkadaşlar. Ba- bağnazlık ve cehalet, yobazlık. Gerçekten ülkenin insanının sırtından atamadığı bir yük. Hasım kısık kalır kapın açık canım. Bu kafiyeme bakın yine yapamadım onun kadar yalın. <laughs> Gırgıra devam. Üzgünüm anlam çıkmayacaksan isme yazayım. Ruh hastası Sansar ne yapacaksın, dikleneceğim mi balım? Bildim beni khontkar haykır lan the leader and the savage. Başvursam belki sen de alırım hala Red Keys'e. Lamba bende okşa çıksın cinim. Ya demedim mi kırk fırın rapin hala cılız. Eminim bu dalayarak bilmiyor dil bile. Evet, burada da onu söylüyor. Pardon, eminim bilmiyor Türkçeyi de. Hebele hübele rapler dizilmiş peş peşe. Seksek oynar kont beat'in üstünde. Basma kalıp halinle bence dürtme beni. Anası babası zenginlerin hadlerini bildirdim mi? Evet arkadaşlar, yani bir iş yapıyorsanız o işin global ölçekte nasıl ilerlediğini de biliyor olmanız lazım. Bunun için de dil biliyor olmanız lazım.
Kasık kalır kapın açık canım, malın benim malım, tutunacak yok ki dalın. Bu kafyeme bakın yine yapamadım onun kadar yalın. Üzgünüm anlam çıkmayacaksa nesi kime yazayım, ruh hastası sansar ne yapacaksın, dikleneceğim mi balım? Bildim beni khontkar haykır lan, the leader and the savage. Başvursam belki seni de alırım hala rekize. Lamba bende okşa çıksın canım, yedemedim mi kırk fırın.
Daha geçen çıktım filmse, eminim bu dal yere bilmiyor <laughs> değil bile, pardon eminim bilmiyor Türkçeyle hebele hübele rapler düzülmüş peş peşe, seksek oynar kont beat'in üstünde. Basma kalıp haline bence dürtme be. Seksek oynar beat'in üstünde. Basma
Belki konuk falan olduğundan bahsediyor. Bilmiyorum. Bir ara İngiltere'ye gitti biliyorsunuz Khontkar'da. Öyle bir muhabbet dönüyor olabilir. Neyse devam edelim.
kalıp haline bence dürtme be. Anası babası zenginlerin adlarını bildirdim mi? Sıra sana geldi, geçmiş olsun, kanseri yendin mi? Kanser yemeyle rap kurtardın, nasıl yedirdin ne? Ağla boklu götünde bezlerle geziyen niye? Kadıköy'de üstümde yirmi kişi yere düşmedim. Seni Japon kalede bile yenerim. Bönden yanmış bu dölü sraf bakıyor bön bön. Balici olduğunu bilmiyor mu salaktasın kör kör. Bak bir şarkıya mix bile yapmadım, Allah'tan mixliyim yani üstümde tılsım. Bu olayda ben elli'yim, sen Sherul pısırık. Kariyeri bitik zaten ondan böyle muzur hınzır. Tırnakları niye saç kalmamış zaten kudur hımbıl. otuz üç yaşında psikolamamış koçum dumur zıpçık. Depo full full fark etmez gelse de zam. Para cepte eksilmeden şişkin durur hırsım. Khontkar ya khontkar. He çok var bundan çok var. He sansar sansar. He sen başa sarsar.
Çok fena diss olmuş. Gerçekten bayağı sevdim ben. Siz ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtin. Hemen kalan sözlere bakalım arkadaşlar. Kanser yenmeyle rap kurtardığını nasıl yedirdin ha? Ağla boklu götünde bezle hala geziyorsun niye? Kadıköy'de üstünde yirmi kişi yere düşmedim. Seni Japon kalede bile yenerim. Burn'den yanmış bu döl israfı bakıyor bön bön balici olduğunu <laughs> yalnız salaktasın kör kör. Evet yani Khontkar gırgır yapıyor. Sen de gülüyorsun arkadaşlar. Bu yani. Burada Sansar'a düşmanlık beslediğim zannedilmesin, öyle bir şey yok. Adam gırgırında yani, ben de gülüyorum bu. Bak bu şarkıya mix bile yapmadım. Allah'tan mixliyim yani üstümde tılsım. Bu olayda ben elliyim sense yarul. Pısırık. Kariyeri bitik zaten ondan böyle muzur hınzır. Tırnakları niye saç kalmamış zaten kudur hımbıl. Hımbıl da uyuşuk tembel demek arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. otuz üç yaşında bizlik olmamışsın koçum. Dumur zıpçık. Burada dumur olmaktaki dumur. Depo full full. Fark etmez gelse de zam. Para cepte eksilmeden şişkin durur hırsım. Gayet kıyak olmuş. Ben sevdim şarkıyı. Like'ımı da yapıştırıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin ve kartları da bırakıyorum arkadaşlar. Son dönemdeki disler hakkında tepkilerim, yorumlarım bulunuyor. Kanalımdan izleyebilirsiniz. Oynatma listelerinden de ulaşabilirsiniz ama ben kartlara bırakacağım. Benden bu kadar. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.